Arkadaşlar türev 2'nin 3. testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda grafikte t noktası y fonksiyonu ile d doğrusu teğet noktasıdır demiş. Buradaki noktamızdan bahsetmiş. Buna göre gx fonksiyonu vermiş ve türevi istemiş bize. O zaman öncelikle gx fonksiyonumuzun türevini alalım. G türev x, burada çarpım türevi var. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci diyorum. Ve 3 noktasındaki türev dediği için x gördüğüm yere 3 yazacağım. F3 artı f türev 3 çarpı 3 geldi. F3'e baktığımız zaman sonuçta fx fonksiyonu olduğu için burada kesiştiği yer x'in 3 olduğu yerde fx fonksiyonuna karşılık gelen y değeri 2. Dolayısıyla f3 değerimiz 2 geldi. 3 çarpı diyelim f türev 3, yani 3 noktasındaki bu doğrunun eğimini sormuş bize. 3 noktasındaki teğet olan doğru sonuçta d doğrusu. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi için buraya alfa dediğimiz zaman tanjant alfa değerimiz karşısı 2 birim, komşusu da 3 birim olduğu için 2 bölü 3, doğrumuz sağa yatık olduğu için de pozitif geldi. Dolayısıyla 3 noktasındaki eğimimiz 2 bölü 3. Onu da yazdığımız zaman 3'lerimiz sadeleşti. 2 artı 2'den de cevabımız 4 geldi. İkinci sorumuzda grafikte fx eğrisi ile d doğrusu t noktasında teğettir demiş. Buna göre h türev eksi 2 değerini verdiğine göre burada da fonksiyonumuzun türevini alalım. Burada da bölüm türevi var. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay diyorum ve paydanın karesi. Eksi 2 noktasındaki dediği için x yerine de eksi 2 yazalım. Eksi 4 oldu. F eksi 2 eksi eksi 2'nin karesi olduğu için buradan da 4 geldi. Çarpı f türev eksi 2. Payda da f kare eksi 2 değerimiz var. Buna göre şimdi buradaki ifademiz eksi 4. F eksi 2 lazım bize. Eksi 2 fx fonksiyonunun eksi 2'de karşılık geldiği değer 3. Dolayısıyla buradaki ifade yerine 3 yazdım. Eksi 4 çarpı eksi 2 noktasındaki türevden bahsetmiş. Yani eksi 2 noktasında teğet olan bu d doğrusunun eğiminden bahsediyor. Dolayısıyla buraya alfa dediğimiz zaman tanjant alfa eğim eşittir diyelim. Tanjant alfamız buradaki şu üçgeni de kullanabiliriz. Büyük üçgeni kullansak buradaki noktayı bilmiyoruz. Dolayısıyla buradaki üçgeni kullanarak sonuçta alfa değeri buradakilerin hepsinde geçerlidir. Bu karşısının 3 birim olduğunu biliyoruz. Burası da 3 birim. 3 bölü 3'ten dolayı da eğimimiz 1 geldi. F kare eksi 2 demiş. F eksi 2'yi zaten 3 bulmuştuk. Karesinden dolayı da payda 9 oldu. Dolayısıyla burası eksi 12, eksi 4 bölü 9'dan cevabımız eksi 16 bölü 9 geldi. Üçüncü sorumuzda grafikte fx eğrisi ile d doğrusu t noktasına teğettir. Buna göre f kare x eğrisinin x eşittir 1 noktasında teğet olan doğrunun eğimi. Eğiminden bahsederken yani bu eğrinin bu noktadaki türevinden bahsediyor. Dolayısıyla bu ifadenin türevini alıyorum. 2 fx çarpı içinin türevinden de f türev x geldi. X eşittir 1 noktası dediği için de x yerine 1 yazıyorum. 2 çarpı f1 çarpı f türev 1 geldi. Buna göre f1 noktası 1'in f fonksiyonunun kesiştiği yer burası sonuçta. 1'in karşılık geldiği yer eksi 2 oldu.
F türev 1 demiş. Bir noktasında teğet olan bu eğrimize teğet olan doğrumuz D doğrusu. Dolayısıyla bu doğrunun eğimini istiyor bizden. Şimdi normalde doğrumuz bu tarafa doğru düşündüğümüz zaman, pozitif tarafı düşündüğümüz zaman burası alfa. Şimdi alfanın burada olan bir karşılığını bulabileceğimiz bir değer yok. Dolayısıyla iç ters açılardan buradaki alfayı bulalım. Buradaki ifadenin burada eğimine bakacak olursak şöyle diyelim. Bu üçgeni kullanalım. Karşısı 2 birim, komşusu da 2 birim geldi. Yani şöyle diyelim direkt tanjant alfa eşittir 2 bölü 2'den dolayı 1 geldi. Doğrumuza baktığımız zaman doğru sağ tarafa yatık olduğu için eğim pozitif oldu. Dolayısıyla 1 kaldı. Buraya da 1 yazdığımız zaman cevabımız eksi 4 geldi. Dördüncü sorumuzda grafikte fx eğrisi ile d doğrusu t noktasında teğettir. Buna göre g türev eksi 2 sorulmuş. O zaman gx fonksiyonumuzun hemen türevini alalım. Birincinin türevi çarpım türevi uyguluyorum. Çarpı ikinci artı ikincinin türevini alırken öncelikle içinin türevini alalım. 2 çarpı f türev 2x artı 1 çarpı birinci diyorum. Buna göre x yerine eksi 2 yazmamız istenmiş. Eksi 2 yazdığımız zaman eksi 3 geldi burası. X yerine eksi 2 yazdığımız zaman 2 ile birlikte burası eksi 4 oldu. Çarpı f türev eksi 3. Dolayısıyla f eksi 3 için eksi 3'ün fx fonksiyonu kesiştiği yer burası olduğuna göre karşılığı 2'dedir. Burası yerine 2 yazdım. Eksi 4 çarpı eksi 3 noktasındaki türev dediğine göre eksi 3 noktasında teğet olan doğrunun eğiminden bahsediyor. Dolayısıyla doğrumuz bu. Eğimimizi aldığımız zaman tanjant alfa karşısı 2 birim, komşusu da 3 birim olduğuna göre 2 bölü 3 geldi. Ancak negatif tarafa doğru yatık olduğu için eğimimiz, yani sol tarafa yatık olduğu için eğim negatif gelecek. O halde eksi 2 bölü 3 olacak. Buradan da 2 artı 8 bölü 3'ten cevabımız 14 bölü 3 gelecek. Beşinci sorumuzda grafikte gx ve fx fonksiyonları sırasıyla eksi 2 ve 4 apsisi noktalarında D noktasında teğettir demiş, eksi 2 ve D noktasında. Buna göre hx fonksiyonu verilmiş ve türevin eksi 2 noktasındaki değeri isteniyor. Öncelikle bu fonksiyonumuzun türevini alıyorum. Buradaki ifadede 2f 2 eksi x çarpı f türev 2 eksi x çarpı bu ifadenin içinin türevi gelecek. O da nedir? Eksi 1 oldu. Öncelikle kuvvetin türevini aldık. Başa indirdik. 2 aynısını yazdık. F2x f'in türevini aldık ve içinin türevini aldık. Artı diyorum. Burada da çarpım türevi var. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci geldi. Eksi 2 noktasındaki demiş. 2 çarpı buraya eksi 2 yazdığımız zaman f4 geldi. Burada bir eksi 1 vardı, o zaman burasını eksi 2 yapalım. F türev 4 oldu. Artı diyelim g eksi 2. X'en eksi 2 yazdığım zaman burası eksi 2 çarpı g türev eksi 2 istiyor bizden. Buna göre öncelikle eksi 2 çarpı f4. F fonksiyona bakıyorum. Fonksiyonun kesiştiği yerde 4'e karşılık gelen yer eksi 2.
F türev 4'e baktığım zaman buradaki doğrumuz sonuçta bu doğru aynı D doğrusu ve 4 noktasındaki f fonksiyonu 4 noktasındaki türevi ile g fonksiyonu eksi 2 noktasındaki türevinin değerleri buradan aynı geliyor. Dediğim gibi aynı doğru olduğu için. Buna göre şöyle yapabiliriz. Buradaki doğru için buraya alfa dersem, şimdi bunun karşılık geldiği şuradaki üçgeni kullansam buradaki uzunluğu bilmiyorum. Şimdi şöyle desek, buradakini uzatsak ve burada bir üçgen oluştursak. Buna göre buradan eksi 2'den 6'ya kadar 8 birim var karşıda. Eksi 2'den de 4'e kadar burada da 6 birim var. O halde tanjant alfa değerimiz 8 bölü 6'dan 4 bölü 3. Ancak sol tarafa doğru yatık olduğu için eğimimiz eksi 4 bölü 3 gelecek. Dolayısıyla f türev 4 yerine eksi 4 bölü 3 yazdım. Artı g eksi 2 değeri. Eksi 2'nin g'de karşılığına gittiği yer 6. Eksi 2 çarpı g türev eksi 2. Zaten onu da eksi 4 bölü 3 bulmuştuk. Buna göre buradan işlemlerimizi yapalım. Burası 4 geldi. Eksi 4 ile de çarptık. Eksi 16 bölü 3. Buradaki değerimiz 8 bölü 3 geldi. Artı 6'mız var. Artı 8 bölü 3. Eksi 16 bölü 3 ile 8 bölü 3'ü topladım. Eksi 8 bölü 3. Artı 6 geldi. Burayı çarptığımız zaman 18 eksi 8'den 10 bölü 3 değerimiz geldi. 6. sorumuzda grafikte T noktası fx ve gx ve D doğrusunun teğet noktası verilmiş. Buna göre fx çarpı gx eğrisinin x eşittir 3 apsis noktada teğet olan doğrunun eğimi. Eğimden bahsettiğine göre o zaman hemen bu ifadenin türevini alacağız. Türevinde 3 noktasının değerini istenmiş. Çarpım türevi var burada. Birincinin türevi çarpı ikinci. Bu ifadenin tamamının türevini alıyoruz çünkü. Artı ikincinin türevi çarpı birinci. 3 noktasındaki dediği için f türev 3 çarpı g3 artı g türev 3 çarpı f3 değerimiz geldi. Şimdi 3 noktasında f fonksiyonu ile sonuçta g fonksiyonu aynı noktada kesişim teğet olmuşlar. Teğet doğrusu da D noktası verilmiş. Buna göre eğimleri yine aynı şekilde bu D doğrusunun eğimi olacak. Ve eğimin de zaten derecesi verilmiş. Tanjant 45 şeklinde verilmiş. Tanjant 45'te 1 olduğunu biliyoruz ama negatif tarafa doğru yatık olduğu için eğimimiz eksi 1 gelecek. Buna göre f türev 3 yerine eksi 1 yazdım. G3'e bakalım. 3 noktasında sonuçta gx fonksiyonu ikisi de aynı yerde kesiştiği için f'te de g'de de 3'e karşılık gelen yer 2. Artı g türev 3 de zaten eksi 1 olacak demiştik. Aynısı. F3 de aynı şekilde 3'e karşılık gelen yer 2. Dolayısıyla eksi 2 eksi 2'den cevabımız eksi 4 geldi. 7. sorumuzda grafikte fx eğrisi D1 doğrusuna, gx eğrisi D2 doğrusuna x eşittir 1 apsisi noktada teğettir demiş. Buna göre h türev eksi 1 verilmiş. D1 ve D2 doğrularına paralel olduğu verilmiş. Dolayısıyla bu 45 derece ise bu da 45 derece gelecek. Buna göre bu türevimizi alalım öncelikle. Bölüm türevimiz var. Birincinin yani payın türevi çarpı payda. Eksi paydanın türevi çarpı pay geldi. Buna göre paydanın karesi. F türev buradaki değerlerimizi de yazalım önce. X eksi 1 noktasındaki değeri istediği için onları da yazalım. F türev Eksi 1 çarpı g eksi 1 eksi g türev eksi 1 çarpı f eksi 1. Buna göre g kare eksi 1 değerimiz geldi. Öncelikle f türev eksi 1'i bulacağız. Eksi 1 noktasında sonuçta f fonksiyonu D1 doğrusuna paraleldi. Eksi 1 noktasındaki eğimimiz D1 doğrusunun eğimi. Dolayısıyla D1 doğrusunun eğimi de tanjant 45'ten dolayı 1 geldi. Aynı şekilde D2 doğrusunun eğimi de tanjant 45'ten dolayı o da 1. Dolayısıyla f türev eksi 1 de 1'dir deriz. G türev eksi 1 de 1 olacak. G eksi 1 değerine bakalım. Eksi 1'in G'de karşılık geldiği yer 3'tür. Eksi g türev eksi 1'in de zaten yine 1 olduğunu söylemiştik. Çarpı f eksi 1. Eksi 1'in f'te karşılık geldiği yer 1'dir. Bölü g kare eksi 1 dediğine göre zaten biz g eksi 1'in 3 olduğunu bulmuştuk burada. Karesinden dolayı da payda 9 geldi. Burada 3 eksi 1 bölü 9'dan cevabımız 2 bölü 9 oldu. 8. sorumuzda grafikte gx eğrisi d doğrusuna 2'ye 4 noktasında teğettir demiş. F türev 5 değeri sorulmuş. Bu ifademizin türevini alalım. F türev 2x artı 1 çarpı içinin türevi diyorum. Eşittir. Burada da çarpım türevimiz var. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Buradaki ifademiz x yerine 5 olmasını istiyor. İçerisinin 5 olması için x eşittir 2 yazarsak eğer içerisi 5 gelecek. Dolayısıyla f türev 5 çarpı 2. X yerine 2 yazmıştık. 4 tane g2 geldi. Artı g türev 2 çarpı 4 oldu 2'nin karesinden dolayı. Buna göre 4 çarpı g2 değeri gx fonksiyonumuz zaten bu fonksiyonumuz 2 karşılık gelen yer 4. Artı 2 noktasındaki türevden bahsetmiş. Yani 2 noktasındaki türevde d doğrusunun eğimi. Dolayısıyla bu doğrunun eğimini almamız lazım. Bunun eğimi için de şöyle yapabiliriz. Burasını yine aynı şekilde alfa dediğimiz zaman buradaki alfada mesela burası 4 ama burasının ne olduğunu bilmiyoruz. Sonuçta bu alfa şöyle desek, bu alfa yöndeş açılardan dolayı burası da alfa olacak. Burası 1 birim 4 ile 3 arası olduğu için burası da 2 birim olduğu için tanjant alfa değerimiz 1 bölü 2 geldi. Yani eğimimiz 2 noktasındaki türevimiz 1 bölü 2 çarpı 4. F türev 5. Burada çarpı 2'miz var. Burası 16 geldi. Burası 4 çarpı 1 bölü 2'den 2 geldi. Dolayısıyla 2 tane f türev 5 değerimiz 18. Bir tane f türev 5 değerimiz de 9.